Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok nasıl kullanılır ona bakacağım. İlk öncelikle TikTok geldi. Girdim. Karşıma direkt bu çıktı. Kabul et ve devam et dedim. İlgi alanlarınızı seçin. Daha iyi video önerileri alın diyor. Bakalım. Komedi olsun. Daha sonra da ne olsun arkadaşlar? Ee, fitness şey olmasın. Şöyle bir şey olsun. İkisi de seçildi mi? Tamam, bir de parti. Yok, drama. Aynen. Sonra gidelim. Yukarı kaydırma. Ha, izlemeye başla.
Sorarsanız çekilmiş.
Zaten ben buraları sansürlerim. Şimdi yapmamız gereken ilk öncelikle bir profil açmak. Bir hesaba kaydol. Kaydolalım. Kaydol dedik. Telefon veya e-posta kullan dedim. Doğum gününüz ne olsun? beş Temmuz şey. Zaten kafadan atıyorum. iki bin dokuz. Ehe iki bin yok lan, çok geç yapacağım. beş Mart bin dokuz yüz doksan dört. Aynen kırk beş yaşındayım. Lan o ne? Heh. E-posta. Tamam, yazalım. Ben burayı zaten sansürlerim. Sonraki. Tamam, bekliyorum. Şimdi bulmacayı çözelim. Tamam, bulmaca okey. Okidoki, tamam. Ee, şifremiz ne olsun? Burayı da sansürleyelim. Hadi bakalım. Ne olsun? Şöyle. Giriş. Evet. Ne oluyor? Hatalı. Şifre mi hatalı? Şöyle. Hatalıysa ve şifre mi? Bir saniye, bu zaten benim. E. Evet, bu benim. Dur bir tekrardan girelim.
Arkadaşlar ben buraları yapıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, yapmayı başardım. Dur lan, soy ismim yazıyor. Ha. Şimdi ne yazalım buraya? Güç. Boşver. Ekin kırk yedi lan. Ekin. Ekin dört. Şimdi arkadaşlar bak. Pat. Yok, olmuyor. Pat. Böyle olmuyor ya. Bakın şimdi. Kaydol. Sadece harf rakam al. Ha. Lan doğrulama olmuyor mu? Olmuyor mu? Kaydol. Oldu. Çok iyi. Profil diyorum. Yeah. Profil düzenle. İsim. Tamam, o benim isim. İptal. Kullanıcı adı. Ha, şunu arkadaşlar şimdi. Lan. Ha, bu şey, tamam. Bunu şey yapalım. İsim neydi? dört yüz otuz dört herhalde. Bunun yanına pat. Doğrulama oluyor mu? Kaydet. Kaydedildi. Çıkalım. Profil düzenle. Şu hadi. Kullanıcı adı değiştiremiyorum. Aa. Her otuz günde bir değiştirebilir. altı elli. Ee, ben şimdi değiştiremiyor muyum? İptal. E bu değişmedi. Niye kopyalandı?